Merhaba arkadaşlar, geldik yine en can canlı güne. Belki de bugün S P K'dan yeni bülten onayı gelecek. Çoğu zaman perşembe günleri olsa da çarşamba ve cuma günü gece yarısı da bülten gelebiliyor ki son bir buçuk aydır, hemen hemen bir buçuk aya yakındır bülten gelmediğini düşünürsek bugün bir sürpriz yapabilir S P K. Daha önce de bize çokça defa sürprizler yapmıştı. Borsamızın kapanışına şöyle son halka arzlarımıza bakalım. Yine yenileyelim. Şu an bir şey yok. Borsamızın kapanışı dokuz bin üç yüz puanlarda yaptı arkadaşlar. Şu an hala karanlık oda verileri geliyor. Gün içinde ama bir hayli yükselmişti. dokuz bin dört yüzleri gördü diye hatırlıyorum sanki. Şuradan beş dakikaya baksak. beş dakikalık durumda. Oh. Evet, şu bölge dokuz bin dört yüz dörtten görmüş, dönmüş arkadaşlar. dokuz bin dört yüz ellide bir direncimiz var. dokuz bin dört yüz elli üzerine atarsak ilk hedef dokuz bin altı yüzler olacak diye düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Diğer şirketlerimizde özellikle bu, bugün bir ara artı yedilerde gördüm ben Koç Holding'i. üç seksende kapatmış. Gayet iyi. Umuyoruz devamı gelecek bu yükselişin. Umuyoruz bu denemeler artık arkadaşlar. O dokuz bin dört yüz elli, dokuz bin dört yüzler, aşağıda da dokuz bin rakamları aslında o desteği tekrar test edip yukarıya tekrar dönebiliriz. Ama gidişat iyi gibi görünüyor. İnşallah S P K'dan da güzel bir halka arz onayı gelirse destek olur diye düşünüyorum. Şöyle bir son halka arzlarımıza baktığımızda son otuz bir halka arzımızda halen iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz şirketimiz, bir tanesi nötr desek, hani birkaç tanesi nötr desek, nötrleri de aslında enflasyon karşısında yenildi diye düşünsek yine on yedi on sekiz şirketimiz eksi arkadaşlar ne yazık ki. Dünkü gibi ya da önceki günkü gibi, gibi değil, bir tavanımız yok. Yüksek olarak bir Efor Çay var. Artı ikide kapatmış. Özata Denizcilik var. Artı altı buçukta kapatmış. Gayet güzel. Umuyoruz devamı gelir. Şöyle baktığımızda yüzde yüz elli sekiz Efor Çay arz fiyatından yükselişte halen. yüzde yüz seksen dokuz Altınay Savunma. Güzel yatırımları var. Bugünlerde yine ihale haberleri, yeni iş alım haberleri geliyor. yüzde iki yüz yirmi beş olmuş Odin Teknoloji. Bekliyor muyduk Odin Teknoloji'den böyle bir performans? Ve Patek, Pasifik Donanım Yazılım yüzde yüz elli yapmış arkadaşlar. Dediğimiz gibi son otuz bir halka arzımız içinde halen on yedi on sekiz tanesi yatırımcısını üzüyor. Ne yazık ki S P K'dan hani beklentilerimiz yüksek. Tabii ki yüksek.
S P K Başkanı Sayın İbrahim Gönül dün açıklama yapmıştı. Gece vakti sizlerle de paylaşmıştık. otuz kadar halka arz onayladık. Bu sene sonuna kadar daha bir buçuk iki ayımız var demişti. iki ayımız var demişti. Ben de dedim ki üçer beşer alda yine halka arzlar onaylanacak. Bakalım bugün yarın göreceğiz. Bugün yarın belli olur arkadaşlar. İnşallah dediğimiz gibi şöyle ortak satışsız, şöyle güzel yatırımları olan, şöyle fiyat istikrarı sağlayıcı işlemleri güzel olsun. Şöyle halka arzdan gelen parayı borca ödemesin. Yatırım yapsın. İnşallah. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.